Dileklerimi iletiyor. Ölen yurttaşlarımıza Allah'tan rahmet, yaralılara acil şifalar diliyorum. Enkaz altında kurtarılmayı bekleyen vatandaşlarımızın kurtarılması için seferber olan kurumlarımız ile birlikte belediye olarak biz de her türlü desteği veriyoruz. İlimizde şu ana kadar ciddi bir hasar ve can kaybı olmamıştır. Ancak artçı depremlerin devam etmesi korku ve paniğe neden olmakta, hasarlı ve risk taşıyan binalar tehlike oluşturmaktadır. Bu sebeple vatandaşlarımızın bu tip binalarda kalmamalarını, gösterilen en yakın alanlara gitmelerini istiyoruz. Belediye olarak belirlediğimiz toplanma alanlarında çadır kurma çalışmalarımız devam etmektedir. Önemli bir kısmı da şu anda hazır hale getirilmiştir. Belirlediğimiz toplanma alanları Mersin merkezde Forum önü Kan Bağış Merkezi arkası, Orta Doğu Hastanesi bahçesi, Toros Devlet Hastanesi bahçesi, Alsancak Mahallesi, Şehir Hastanesi bahçesi, Barış Mahallesi, 50. Yıl Mahallesi ve Mevlana Mahallesi. Tarsus'ta İsmet Paşa Mahallesi Bacaönü, Doğatepe Mahallesi Köylü Garajı, Anıt Mahallesi Pazar Yeri, 82 Evler Mahallesi Yeni Hastane Bahçesi, Yeşilyurt Mahallesi Pir Sultan Abdal Parkı, Gaziler Mahallesi 1874 Sokak, Öğretmenler Mahallesi Carrefour'sa karşısı. Silifke'de Demokrasi Parkı İlhan Akgün Caddesi, Mukaddem Mahallesi Kapalı Pazar Yanı, Silifke Şehir Stadyumu, Atakent Arıtma Tesisi yanı futbol sahası. Erdemli'de Merkez Mahallesi Kermes Alanı, Erdemli Sahil Göküş Parkı, Kargıpınar Atatürk Parkı, Anadolu Lisesi yanı, Büyükşehir Belediyesi Şantiyesi TOKİ yanı. Mut'ta ise Büyükşehir Belediyesi'nin şantiye alanı toplanma alanları olarak belirlenmiştir. Toplanma alanı olarak kullanma açtığımız tesislerimiz ise Yenişehir Macit Özcan Spor Tesisleri, Yenişehir Kapalı Spor Salonu, Yenişehir Pazar Yeri, Toroslar Ata Eğitim Merkezi, bu yeni hizmete aldığımız itfaiye eğitim merkezi. Toroslar Halkkent Sosyal Yaşam Merkezi, Toroslar Toplu Taşıma Yerleşkesi, Akdeniz Hal Mahallesi Sosyal Yaşam Merkezi, Akdeniz Tırmıl Mesleki Eğitim Merkezi, Mezitli Yenişehir bölgesine dahil olan Kültür Park içi bütün belediye kafelerimizde vatandaşlarımızın hizmetine açıktır. İl genelinde 34 noktada yer alan toplanma alanları ve tesislerimizde vatandaşlarımıza sıcak çorba, ekmek, çay ve su ikramı yapılıyor. İhtiyaca göre yeni toplanma alanlarını da ilave edeceğiz. Şiddetli depremin yaşandığı Hatay, Kahramanmaraş, Adıyaman ve Malatya illerimizde de toplam 154 personel, 65 araç, 39 iş makinası, 1 mobil mutfak, 2 mobil WC ile birlikte battaniye, gıda malzemeleri, bebek ihtiyaç malzemeleri, yemek ve su gibi temel ihtiyaç maddeleri de gönderilmiştir. Ekiplerimiz ulaştıkları yerlerde sabah saatlerinden bu yana arama kurtarma çalışmalarına başlamış olup çalışmalar aralıksız devam etmektedir. Tüm bu çalışmaları ilgili kurum ve kuruluşlarla işbirliği yaparak sürdürmekteyiz. Ayrıca belediyemize ait kurumlarda görevli personellerden hamile ve engelli kamu görevlileriyle 10 yaş ve 6 çocuk sahibi olan kadın personeller, 10 yaş ve 10 yaş altı çocuk sahibi olan kadın personeller 6 Şubat 2023 Pazartesi gününden itibaren 5 gün süreyle idari izinlidir. Vatandaşlarımıza önemli bir konuda çağrıda bulunmak istiyorum. Deprem bölgesine destek vermek isteyen vatandaşlarımızdan yoğun telefon alıyoruz. Yapacağınız destekleri Teksin Alo 185 hattı üzerinden bilgi alarak iletebilirsiniz. Ayrıca ana arterlerimizdeki hatlarımızda toplu taşıma hizmetlerimiz 24 saat devam edecektir. Tekrar tüm vatandaşlarımıza geçmiş olsun dileklerimizi iletiyor. Vefat edenlere Allah'tan rahmet diliyor. Yaralılara acil şifalar diliyorum. Enkaz altındaki vatandaşlarımızın çıkarılması için canla başla çalışan görevlilere kolaylıklar diliyorum. Birlik ve beraberlik içerisinde ulusça bu badireyi hep birlikte atlatacağımıza inancım tamdır.